İki üretim yerimiz var, Beykoz'da ve Çorlu'da. Ayrıca Marmara kentte de Ar-Ge birimimiz var. Yeni ilaç araştırmalarını oradaki merkezimizden yürütüyoruz. İlaç fiyatlarını belirleyen kamu otoritesi ve bu fiyatları da Avro kurunun belli bir yüzdesi, şu an %60'ı üzerinden veriliyor. Fiyatların özellikle komşu ülkeler diye baktığımız zaman, Avrupa ülkeleri diye baktığımız zaman onların çok altında olduğunu söyleyebiliriz. İlacın bulunmazlığı noktası maliyet kaynaklı, bakanlıktan fiyat alınamadığı noktada pazarda çok doğal olarak ürünler bulunmayabiliyor. Stoklar tamamen maliyetle direkt ilgili. Yani belli şeyleri Türkiye'de, ülkemizde üretebiliyoruz. Yurt dışında önceden ruhsat almış ürünleri üretebiliyoruz. Onları da geliştirerek Sağlık Bakanlığı'nın ruhsatlamasıyla üretip pazara verebiliyoruz.